Bugün patlıcan turşusu hazırlıyorum ben. Bu tarifi bana 2 sene önce anneannem öğretmişti. Danışmanlık verdiğim ve ürünlerini yaptığım bir firmaya hazırlamıştım. Şimdi birlikte bir malzemelerin üzerinden geçelim. Neler lazım? Böyle minik boy patlıcanlar, daha irileri de olabilir ama turşuluk patlıcan seçin. Bunların içini dolduracağız. Lahanam var, yeşil kıl biberim var, köy biberi de olur, kapya var, maydanoz, kereviz kullanacağım. Patlıcanları sarmak için asma yaprağım var, sarı hardal tohumu, ardıç tohumum var, sarımsak ve kaya tuzu, yani turşuluk tuz. Onun dışında içme suyum var. Şimdi suyumuzun kaynamasını bekliyoruz patlıcanları haşlamak için. Benim patlıcanlarım çok minik. O yüzden ben 1-1,5 dakika haşlayacağım. Sizinkiler daha büyük olursa 2-2,5 dakikayı geçirmeyin. Çünkü yumuşarlar. O zaman turşunuz çok yumuşak olur. Önce şöyle kafalarını, yani başlarını çıkaracağız hepsinin ve suyun içine öyle atacağız. Burada bunu niçin yapıyoruz? Hem biraz yumuşasınlar hem de bir gece bunları süzgeçte üzerine bir ağırlık koyarak bekleteceğiz ki patlıcanlar acı suyunu atsınlar. Patlıcanlarımı ben 1,5 dakika kadar tuttum. Bakın şöyle hafif bir yumuşama oluyor. Göstereyim. Bakın görüyor musunuz? Elimle bastırdığımda hafif izi çıkıyor. Şimdi bunları alıyorum. Süzgecime koyuyorum. Evet bakın olmuş. İkinci partiye atıyorum. Onları da 1-1,5 dakika tutacağım. Sonra iç harcını hazırlayacağız. Biz bir gece önceden tabii yaptık. Acı suyunu çıkardık. Onlarla devam edeceğiz. Süzgece aldık. Şimdi üzerine şöyle bir ağırlık koyuyoruz. Biraz bastırabiliriz de. Bunun üzerine bir tabak daha koyabiliriz. Şöyle bir kavanoz koyayım. Bunu bir gece böyle bekletiyoruz ki patlıcan acı suyunu salsın. Ateşin altını en küçüğüne getirdim. Kereviz saplarını kaynatacağım. Bir de maydanoz sapı da koyabiliriz ki patlıcan dolmamızı doldurduktan sonra sarabilelim. Sapsız olanlar vardı. Onlarla başlayalım. Şöyle birazcık yumuşasın. Heh.
Çok da yumuşatmayın, heder olmasın. Bir gece önceden hazırlayıp acı suyunu çıkarttıklarımız burada. Şimdi iç harcını hazırlayalım. Önce lahanaları ince ince keserek başlayacağız. Bu lahana bu arada çok onun için. O yüzden şöyle onun yarısını alalım. İnce ince keselim dolduracağımız için. Şimdi biraz tuz ekliyorum. Çok abartmamak lazım çünkü salamura da tuzlu olacak ve tuzla şöyle bir ovuyorum, suyunu çıkarıyorum. Zaten lahananız ne kadar taze ise o kadar suyunu salacaktır. Sonra diğer içine koyacaklarımızı minik minik doğrayıp karıştıracağız. Ondan sonra da içini dolduracağız. Lahanalarımı güzelce ovdum. Onlar böyle çok hafif suyunu bıraktılar. Çok güzel bir lahanaymış, kütür kütür. Şimdi biberlerimi keseceğim. Maydanozlarımı minik minik doğrayacağım. Aynısını kırmızı biberlerim için de yapacağım. Birazcık kereviz sapı da 2-3 tane koyacağım içine. Onları ince ince keselim. Sarımsakları da ince ince keseceğiz. İç harcımız hazır olmuş olacak. Şimdi bütün hepsini ince ince kestik. Güzelce karıştırıyoruz. Sonra patlıcanlarımızın içine doldurmaya başlayacağız. Hatta ben şöyle elimle hafifçe bir karıştırıp biraz da sıkacağım ki onlar da biraz yumuşasın. Daha çok doldurabilelim patlıcanların içine.
İç harcımı hazırladım. Bütün malzemeleri ekledikten sonra ben böyle elimle bir karıştırıp ovaladım ki hani biraz küçülsünler, patlıcanın içine daha fazla doldurabileyim diye, hem de bütün lezzetler birbiriyle özleşsin. Şimdi kereviz saplarını altı kapattıktan sonra tutmuştuk. Onlar yumuşadı. Dikkat edin, çok da yumuşatmayın. Bağlayabilecek o kıvamı kaçırmayın. Yani çok yumuşamasın. Şimdi bir taneyi alalım. Bunu da 2'ye 3'e bölebiliriz. Hem de böylelikle hepsine yetmiş olur. Şuradan şöyle ben bunu 2'ye, ince ince daha rahat bağlanır bu arada. O yüzden de bölelim. Sadece yetmesi için değil. İnce bir şekilde patlıcanın etrafına daha rahat dönersiniz. Ben bunu bir tur daha kesiyorum. Sıcak olduğu için ellerim yanıyor biraz. Tamamdır. Şimdi bir tane patlıcan alıyorum. İri bir tane alayım. Ortadan ikiye onu yarıyorum. Hazırladığım, biraz daha gireyim. Şöyle ortadan ikiye yarıyoruz ve iç harcımızdan dolduruyoruz. Biraz bastırıyorum ki içine alsın. Biraz daha koyayım, biberlerden gelmedi. Bu arada isteyenler acı biber de ekleyebilirler. Bunun içine de ekleyebilir, kavanozun üstüne de atabilir. Şimdi bunu ister böyle bir kırmızı biberle bağlayabilirsiniz. Bir diğerini de asma yaprağıyla gösteririm. Benim küçük olduğu için bir tane kereviz sapı yetecek ama daha büyük olursa bir tane üstten bir tane alttan olmak üzere ikiye bağlayabilirsiniz. Şöyle. Benimki biraz uzun geldi. Şöyle altına da şey yapayım. Sıkıştırayım onu. Şöyle. Sonra kavanozu. Şimdi ben devam ediyorum. Sonra bunu kavanozumuza dolduracağız.
Şimdi bir tane asma yapraklı yapalım. Şöyle ortadan ikiye yarıyoruz. Şöyle ve içini dolduruyoruz. Patlatmamaya dikkat edin. Ama patlasa da sorun değil. Biraz daha koyacağım, ben de bırakacağım. İçini doldurdum. İçini şu kadar doldurmak, yani böyle hafif üstünde kalacak, iyidir. Yani yeterlidir. Asma yaprağıyla saracaksanız şöyle tamamen kaplayarak etrafını kereviz sapıyla sararak yapabilirsiniz. Ben şimdi kırmızı biberle başladığım için kırmızı biberle devam etmek istiyorum. Asma yaprağı da güzel bir mayhoşluk verir. Ben zaten turşumun üstüne kapağını asma yaprağıyla yapacağım. Şunu şöyle yapacağız ve bir kereviz sapıyla bağlayacağız. Şöyle. Şöyle. Patlıcanları doldurduk. Şimdi kavanozlayacağız. Kavanozun en altına aromasını versin diye kereviz sapı koyacağım. Bunun için bu yeterli olur küçük kavanozun. Biraz maydanoz koyacağım. Şöyle şu kadar yeter. Saplarıyla beraber, çünkü aroma en çok saplarında. Şöyle 3 tane sarımsak atıyorum. Bir tutam hardal tohumu atıyorum. Turşunuzun daha sert olmasını sağlayacak ve koruyacak, küflenmesini engelleyecek. 2 tane ardıç tohumu atıyorum. Aynen o da o görevi görecek. Sonra patlıcanlarımı böyle dik olmak üzere diziyorum. Sıkı sıkı dizmek önemli. Birkaç tane daha sarımsak atayım. Şöyle. Bu kavanoz 6 tane alacak. Diğerlerini başka bir kavanoza koyacağım. Salamurasını yapacağım. Salamuramız 1 litre suya 50 gram kaya tuzu, saf iyotsuz ham tuz kullanacağız.
Üzerine suyunu ekleyeceğim. Ondan sonra bütün her şey salamuranın altında kalması gerekiyor. Yoksa turşunuz bozulur. Ondan sonra asma yaprağıyla bir kapak yapacağım. Kavanozun kapağını kapatacağım. 15 gün gibi, yani 15-20 gün gibi bir zamanda turşunuz hazır olur. Turşu ile ilgili detaylı bütün bilgileri paylaştığım laktofermente turşumuz vardı. Onu açıklamalar kısmına koyarız. Daha fazla bilgi sahibi olmak isteyenler onu dinleyebilirler. Bugün sadece patlıcan dolmasını, yani patlıcan turşusu yapmayı anlattım. Turşunun mantığını o videoda anlatıyorum. Şimdi salamuramı hazırlayayım ve dökeyim. Salamuramız hazır. Yavaşça döküyorum. Üstüne şöyle yapraktan hem de çok güzel bir mayhoş tat veriyor, hem de yani dışarıyla temasını engelliyor. Bir tane daha bile koyayım ben. Güzelce kapatalım. Turşumuzu hazırladık. Dediğim gibi 15-20 gün gibi bir sürede olacak. Evinizin sıcaklığına göre değişir. Serin ve karanlık bir yerde tutun olana kadar. Açtıktan sonra da dolapta muhafaza edin. Umarım denersiniz, beğenirsiniz. Yorumlar kısmında fikirlerinizi görmeyi çok isterim. Şimdiden afiyet olsun.